Size öyle bir çalışma anlatacağım ki bugün ilişkilerde en büyük sıkıntınızı çözmek istiyorum arkadaşlar. O da sabırsızlık. Kadınlar neden bu kadar sabırsız? Al şimdi bunu cevapla. Zor soru. Çok zor soru. Mesela bazen danışanlarıma söylerim. Aman sakın mesaj atma, arama, birazcık kendi haline bırak. Yani bunu sık sık söylerim aslında. Çünkü biraz geri çekilmeniz gerekir çoğunlukla. Siz böyle haldır huldur yazmak, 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 daha çok mesaj atmak falan genelde bunu yapıyorsunuz. Ben bunu söylediğimde ya hocam duramıyorum, kendimi tutamıyorum. Yani probleminizi biliyorum uzatmadan. Hani nasıl bir yerde takıldığınızı biliyorum, neden takıldığınızı da biliyorum. Duygusal varlıklar kadınlar çünkü inanılmaz derecede. Bunun neticesinde beklentiye giriyor ve hızlı çözüm almak istiyor. Hadi canım bu adam da beni arasın. 3 saat geçti hiç mesaj atmadı falan. Aklı sürekli orada. Mesela o anda adam belki ofiste 1000 tane şeyle uğraşıyor. Bilgisayar başında mail atıyor falan, 1000 tane şey olabilir. Ama kadının beklentisi bu adam neden bana mesaj atmadı 3 saattir, ben bunu her yerden çıkartacağım, engelleyeceğim falan filan. Şimdi sabır çalışması arkadaşlar, bu çalışmayı yaptığınız zaman duygu durum yönetiminde muazzam bir yol alacaksınız. Çünkü duygu durum yönetimi hem kişisel ilişkilerinizde hem ofiste hem arkadaş her yerde aslında dengenizi bozuyor. Bu duygular, yoğun olarak yaşanan gelgitler, bu işte inişler ve çıkışlar. Mutluluklar da mesela normal değil. Mutluluklar da çok aşırı. Ya işte bana mesaj attı çok mutlu oldum işte Allah'ım ağlıyorum sevinçten falan. Ya bir insan sana mesaj attı diye niye ağlarsın ki? <laughs> Ya bunun için sevinçten ağlamaz birisi yani normalde. Aa ne güzel beni düşünüyor dersin. Bu kadar. Ama siz o zirveyi yaşadığınız gibi maalesef hani işler yolunda gitmediği zaman böyle resmen yerin dibine kadar düşüyorsunuz. Diyorsunuz ki lanet olsun beni aramıyor, sormuyor, kendinizi berbat hissediyorsunuz falan falan falan. Şimdi sabır çalışması bakın. 2 hafta boyunca her gece yatmadan önce yaklaşık 1 saat, minimum 1 saat ama yani bunu 3-4 saatte yapabilirsin. Ama minimum 1 saat kağıdı kalemi alıyorsun ve o günkü duygularını yazıyorsun. Öfke olabilir, nefret olabilir, intikam olabilir. Neyse senin duygunu ben bilemem. Onları yazıyorsun. Kağıda çok net bir şekilde, beni tanıyanlar bilir. Kurşun kalem kullanıyorsunuz. Çok önemli. Yazarak çalışıyorsunuz. Tam 2 hafta boyunca hemen zaten siz farkını göreceksiniz. Öyle aylarca çalışmanıza hiç gerek yok. Sadece 2 hafta boyunca siz bu çalışmayı yaptığınız zaman şu ortaya çıkacak. Yazarken zaten 15 günde şunu göreceksiniz. Aynı hissetmiyorum. Bu var ya çok garip bir duygudur. Aynı hissetmiyorum. Dünkü öfkem bugün aynı değil. Dünkü hayal kırıklığım bugün aynı değil. Dün mesela adamın kapısına gitmeyi düşünüyordum belki. İşte zili çalacaksın, konuşmak istiyorum, niye cevap vermiyorsun falan diye gireceksin içeri. İşte çünkü çok yaşıyoruz bunları ya. <laughs> <laughs> Kapıya dayanan papatya modeli. Kapıya gidiyor. Ya bu çocuk bana cevap vermiyor, gideceğim evine gideceğim falan. Var bunlar. Şimdi siz her gün yazdığınızda bir önceki günden farklı hissedeceksiniz. Çünkü yazmak kadar insan duygularını dışa vuran, insanın kendini tertemiz ifade edebildiği başka bir eylem yok. Konuşarak evet güzeldir anlaşılmak, iletişim falan. Ama yazarak yaptığınızda yaşayacağınız rahatlama, ferahlama, ondan sonra aa evet duygularım böyleymiş ve daha önemlisi keşif. Yani yazdıkça keşfedeceksiniz. Mesela garip cümleler yazacaksınız. Diyeceksiniz ki aa ben böyle mi hissediyorum? Çünkü yazarken bir yandan kendine de oynuyorsun yani. Bazı çıkmaz tarafları, karanlık köşeleri fark ediyorsun. Bu çok acayip yazma serüveni bu. Diyorsun ki aa ben öfkeliyim zannediyordum ama meğerse aşık olduğum ortaya çıktı yazdığımda. Kendi röntgenini de çekiyorsun. Ruhsal bir orada terapi var, analiz var. Üçüncü gün, dördüncü gün ferahlama başlar. Ama zaten bir hafta sonunda bile bakacaksınız ki aynı duyguda değilsiniz. Bu aynı duyguda olmamak, yani kendi duygusunda belli bir seviye atlamak var ya, size sabrı getirecek. Sabır, sabır. Şu en çok böyle ihtiyacınız olan şey var ya, şu sabır meselesi. Size onu getirecek. Ve sabır size gelmeye başladığında, daha rahat, daha sakin, daha soğukkanlı olmaya başladığınızda ne olacak? Artık kendinizi hırpalamayacaksınız. Ben işte en çok bunun için bu videoyu paylaşıyorum. Şu hırpalama olayı var ya. Yani her gün aldığım mesajlarda bu var. Adile Sor uygulamasından her gün böyle sorular geliyor. Hocam dayanamıyorum, yazıyorum. İşte çok kötü bir durumdayım. Kendimi tutamıyorum, sabırsızım. Çabuk sonuç almak istiyorum. Her şeyi yapıyorum ama bu adam bana dönüş yapmıyor falan diyorsunuz ya. Arkadaşlar lütfen sabır çalışmasını yapın. Kısaca tekrar edelim. 2 hafta boyunca her gece, yani yatmadan önce bunu yapmanız çok önemli. Çünkü yatmadan önce birebir olarak bilinçaltınızı oynuyorsunuz zaten. Orayı şöyle bir tedavi ediyorsunuz. 2 hafta boyunca her gece yatmadan önce en az 1 saat, minimum 1 saat, belki 3-4 saat yazıyorsunuz o günkü duyguları. Ya da dünden kalan duyguları, neyse içinizde biriken her şeyi yazıyorsunuz. Yapılan bilimsel araştırmalara göre duygu durumunu daha kolay bir şekilde yöneteceksin. Bu önemli bir şey. Şu yazmanın gücüne bir inanın ya. Ama bundan bahsettiğim böyle WhatsApp mesajları yazmak değil. Kendi kendine bir hesaplaşmak, kağıdı kalemi almak, kendi duygusal muhasebeni yapmak. Nasıl rahatlayacaksınız? Belki yazarken gözyaşları dökülecek. Belki kahkahalar atacaksınız. Bu da oluyor mesela. Bazı danışanlar var, diyor ki adama öfkeliyim, yazmaya başladım, gülmeye başladım. Ay bu adam aptal ya, buna niye öfkeliyim? <laughs> Bu benim için bir zaman kaybı ya. Yazarken kendi kendime fark ettim diyor. Arkadaşlar yazarak çalışın. Her zaman için yazarak çalışın. Ve sabırlı olsa kadınlar bazı konularda biraz sabretse, adamın üstüne gitmeden işte mesaj bombardımanı sürekli aramak, sormak, mesaj atmak yerine biraz sabırlı olsa, İnanılmaz şeyler başarırsınız var ya. İnanılmaz şeyler. Ve ilişkilerde o kadar rahat olursunuz ki böyle bir soğukkanlılık, böyle bir rahatlık. Ama duygusallık size zarar veriyor. Çok iyi biliyorum. Görüşmek üzere.